Merhabalar. Bugün Oğuzların tarihine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlere Oğuzların yaşayışlarını, inançlarını ve İslamiyet'e girişlerini anlatacağız. onuncu yüzyıl başlarında Oğuzların çoğu göçebeydi. Bahar gelince kuzeydeki Karakum'a ve kuzeybatıdaki yaylalara göç ediyorlar. Kış yaklaşınca da aşağı Seyhun boylarına dönüyorlardı. Yabgu unvanını taşıyan Oğuz hükümdarları kış mevsiminde Yenikent'te oturuyorlardı. Oğuz ülkesindeki Cent ve Huvare şehirleri de Yabguların idaresindeydi. Bu üç şehirde Müslümanlar yaşıyordu. Kaşgarlı Mahmut, Savran, Karaçuk, Suğnak, Karnak ve Sütkent'i Oğuz şehirleri arasında sayar. Oğuzların Kaşgarlı'nın bahsettiği devirden sonra yeni şehirler kurdukları görülmektedir. Bunlardan biri de Barçınlı kenttir. Oğuz şehirleri Seyhun'un akış yönünde olmak üzere şöyle sıralanmıştır. Sütkent, Yesi, Karaçuk, Savran, Sığnak, Özkent, Barçınlıkent, Esnas, Cent ve Yenikent. onuncu yüzyıldan itibaren Aşağı ve Orta Seyhun bölgelerinde ekonomik hayat gittikçe gelişti ve on birinci yüzyılın başlarında ileri bir seviyeye ulaştı. Bunun tabii bir sonucu olarak bu bölgelerde şehir hayatı gelişme gösterdi ve yeni şehirler kuruldu. Oğuz şehirlerinde yapılan arkeolojik araştırmalarda yüksek bir maddi kültürün izlerine rastlanmaktadır. Bu dönemde Oğuzlardan büyük bir kitle yerleşik hayata geçti. Bu konuda en büyük etken şüphesiz onların İslamiyet'i kabul etmeleri olmuştur. Oğuz şehirlerinin çoğunda Maveraünnehir'in yerli unsurları da yaşıyordu. Yerleşik Oğuzlar genellikle göçebelerin siyasi faaliyetlerine ve göçlerine katılmayıp Moğol istilasına kadar şehirlerinde oturdular. İstila sırasında İran'ın Horasan bölgesine kaçtılar. İran'ın istila edilmesi üzerine Anadolu'ya geldiler. Horasan'a bağlanan bu gelişin hatırası Anadolu halkı tarafından zamanımıza kadar yaşatılmıştır. Dini inançları ve gelenekleri. onuncu yüzyıl başında Oğuzlar geleneksel dini inanışlarına bağlı bulunuyordu. İslam aleminde Türklerin Allah fikrine sahip oldukları ve bunu Tanrı adıyla ifade ettikleri veya Ulu Bayat dedikleri biliniyordu. Fakat Oğuz din adamlarının Tanrı'nın sıfatları ile ilgili tasavvurları hakkında kesin bilgi yoktur. İbn Fadlan Oğuz ülkesinde ne bir tapınak gördüğünden ne de bir din adamı ile görüştüğünden bahseder. Bununla birlikte Oğuzların bilge kişilerin bulunduğu, tabiplik yapan, geleceğe ait keşiflerde bulunan, bir işin uğurlu olup olmayacağını hükmeden, dini törenlerde başkanlık eden bu kişilere büyük saygı gösterdikleri bilinmekte. Ancak onlara ne ad verildiği konusunda bilgi bulunmamaktadır. Bugünkü Türkmenler bu kişilere bakşı demektedir. Oğuzlar ölülerini elbiseleri ve diğer şahsi eşyalarıyla birlikte gömüyor, gömme işi bittikten sonra atlarını keserek yiyorlardı. Bu adet bütün Türk kavimlerinde görülen yu aşı veya ölü aşı geleneğiydi.
Oğuzlar yakın akrabaları da olsa hastalanan kimselerin yanına yaklaşmazlardı. Oğuzlarda kalın yani başlık verme geleneği yaygındı. Evlenecek gençler ok atar ve okun düştüğü yere çadır kurarlardı. Milli yemekleri diğer bazı Türk boylarında olduğu gibi tutmaçtı. Oğuzların onuncu yüzyılda yüz şekillerinin diğer Türk kavimlerininkinden ne derece farklı olduğu bilinmemektedir. Bu konuda en eski kaydın yer aldığı Camiü't Tevarih'te Oğuzların yüz şekillerinin önceleri diğer Türklerinki gibi olduğu, Maveraünnehir'e geldikten sonra buradaki hava ve suyun tesiriyle Taciklere benzemeye başladıkları belirtilir. Oğuzlar sakallarını kesiyor, bıyık bırakıyor ve bütün Türkler gibi saçlarını uzatıyorlardı. Yaşadıkları hayat tarzı ve çetin tabiat şartlarının etkisiyle oldukça sert mizaçlıydılar. Savaşçı olmak başlıca faziletlerden biriydi. Namuslu, dürüst, konuksever, büyüklerine son derece bağlı ve saygılıydılar. Konuştukları Türkçe, Türk lehçelerinin en zarifi sayılıyordu. Oğuzların İslamiyet'e girişleri genelde maddi amaçlıdır. Takdir edersiniz ki hiç kimse kendi dinine benziyor diye başka bir dine geçmez. Mesela Selçuk Bey Oğuz Yabguluğundan ayrılıp Müslümanların çoğunluk olduğu Cent şehrine gelince burada tutunmak ve güçlenmek için Müslüman olmak gerektiğini söyleyip kendine bağlı halkla beraber İslam'a geçmiştir. Ancak Türkler sözde Müslüman olduklarını söylese de eski inançlarını sürdürmüş, bunları İslam'la karıştırmıştır. onuncu yüzyılın ilk çeyreğinde Sütkent'te İslamiyet'i kabul etmiş kalabalık bir Türk topluluğunun yaşadığı kaydedilmektedir. Bu topluluğun Oğuzlardan oluştuğu konusunda şüphe yoktur. Yine aynı dönemde Farabkence ve Taşkent arasında Oğuz ve Karluklardan İslamiyet'i kabul etmiş bin çadıra yakın bir topluluğun yaşamakta olduğu bilinmektedir. Tarihçiler dokuz yüz altmış yılında iki yüz bin çadırlık bir Türk topluluğunun Müslüman olduğunu bildirirler. Bu Türk topluluğu Karahanlı Hanedanı'nın hakim bulunduğu yerlerdeki Yağma, Karluk, Çiğil, Tohsı ve diğer Türk kavimlerinden oluşmaktaydı. Oğuzlar arasında onuncu yüzyılın ikinci yarısında İslamiyet'in epeyce yayılmış olduğu anlaşılmaktadır. bin iki yılında son Samani emiri İsmail bin Nuh'un Maveraünnehir'i Karahanlıların elinden geri almak için giriştiği faaliyetler sırasında Oğuz Yabgusu'nun yanına giderek onunla ittifak yaptığı, dünürlük kurduğu ve Yabgu'nun daha sonra Müslüman olduğu kaydedilmektedir. Orta Asya'da İslamiyet'i ilk kabul eden Türk kavmi Balasagun ile Mirki arasında yaşayan Türkmenler olduğu için Maveraünnehir Müslümanları Oğuzlardan Müslüman olan zümrelere Türkmen adını vermişlerdir. Biruni'nin sözleri de bunu teyit etmektedir.
Gerdizi ve Beyhaki gibi Gazneli tarihçiler de Oğuzları Müslüman Türk anlamında Türkmen adıyla anmışlar. Buna karşılık Yakın Doğu müellifleri onlardan Oğuz diye söz etmişlerdir. Oğuzların kendilerine verilmiş olan Türkmen adını uzun bir süre benimsemedikleri, Türkmen'in on üçüncü yüzyıldan itibaren Oğuz'un yerini almaya başladığı bilinmektedir. Oğuzların ve genellikle Türklerin İslamiyet'i kabul etmesinde Müslümanlarla aralarındaki ticari münasebetlerin önemli bir payı vardır. Ayrıca kendi şehirlerinde oturan Müslüman komşularından İslam dininin esaslarını öğrenmekteydiler. Şeyh ve dervişlerin irşat faaliyeti de bu konuda büyük rol oynamıştır.